Evet, bu sabah Tuzla Limanı'na ayrıldık. Ballısu'ya geldik. Şurada çalıların arasında denizin dibinde bir su çıkıyor. İçme suyu çıkıyor. Onun için buraya Ballısu denilmiş. Böyle cam gibi sakin. Birazdan şurada ileride bir yürüyüş yolumuz var. Orman yolu. Oraya gideceğiz. Bir yürüyüş yapacağız. Size oradan daha güzel manzaralar falan çeker yollarım. Şimdi şöyle bir mevkiyi bir çekeyim, göndereyim size. Bu şekilde. Evet. Zincirimiz, çapamız gözüküyor. O kadar berrak, tertemiz bir yer. Ballısu ve Armonika birbirinin kopyası iki tane koy. Her şeyle birbirine benziyorlar. Bunun önünde bir kayalık var, döküntü var ileride. Telefondan belli olur mu bilmiyorum. Armonika'da da aynısı. Aynı böyle bir girinti. Yani ikiz iki tane koy. Armonika Datça tarafında, Ballısu Ören'e bakan tarafında. Orta yarımadan üst kısmında. Löngöz'den hemen sonra. Bu arada akşamdan itibaren sert hava pek sert olduğu belli değil ama tecrübeli kaptanlar sağanak yapabilir dediler. Ve aşırı bir yağmur geliyormuş yarın. Bu sebeple Löngöz'e gideceğiz akşam. Herhalde yarın Löngöz'e geçeceğiz. Orası doğa harikası bir yer. Oradan da birkaç video resim atarım size. Bundan az ileride bir koy, ondan sonra da İngiliz limanı var. Daha sonra ileride Söğüt ve Söğüt'ten sonra Sedir Adası. Onun karşısı Akyaka zaten. Ama biz buradan Löngöz'e geri dönüp Cumartesi sabaha kadar Löngöz'de kalıp Cumartesi günü artık Bodrum'a doğru Kisebükü'ne yola gideceğiz. Cumartesi günü akşam Kisebükü'nde kalırız. Pazar günü Orak Adası. Pazartesi sabahta kısmet olsa Bodrum. Biraz arı var burada. Kahve yaktık. Arıdan dolayı da zaten çok tekne yok sanırım o yüzden. Bu sene burada biraz arı sıkıntısı varmış. Tertibim öyle söyledi ama biz yine de geldik.